Biraz dinlenebildin mi Lale'ciğim? Babanla mı dertleşiyorsun?
Ah dadıcığım. Keşke sorularıma cevap verebilseydi.
Yeşim geldi. Lale, iki canlısın, bu kadar hızlı hareket etme.
Görüşürüz dadıcığım.
Kızın umurunda değil yazılanlar, Nişantaşı'nda geziyordu bugün. Ciddi olamazsın. Zavallı ya, babası kim bilmiyor bile. Acaba?
Gelebilir miyim?
Gel. Gel de hakkımda yazılanları oku bir.
Artık canını sıkma.
Nasıl Lale? Herkes bundan bahsederken nasıl? İnsanların yüzüne bakamıyorum bile.
Başkalarının ne düşündüğünü bırak. Önemli olan içindeki Yeşim'in dedikleri. Anladın mı?
İçimde, dışımda acayip öfkeli Lale. Annemi boğmak istiyorum, anlıyor musun beni?
Sakin ol. Sakin ol.
Bu magazinciler çok kurt adamlardır. Asla bahçeye girmelerine izin vermeyin.
Emredersiniz efendim.
Yalının etrafında sık sık dolaşın.
Emredersiniz efendim.
Ne haber aslan parçası?
İzninizle Necip Bey.
Hayırdır kızım?
Zümrüt Hanımlar da bu akşam sizinle birlikte yiyeceklermiş efendim.
Allah Allah. Hadi ilk bir iki gün birlik olsun, beraberlik olsun dedik ama bu kadar da fazla.
Anne, bu birlik beraberlik göstermelik değil. Biz artık bir aileyiz. Lütfen artık buna göre davranalım.
Zor günler geçiriyoruz İkbal Hanım. Böyle günlerde aile bireyleri birbirine yardımcı olur. Sizin de aynı fikirde olduğunuzu düşünüyorum. Yoksa yanılıyor muyum?
Haklısınız Zümrüt Hanım. Buyurun, ayakta kalmayın. Geçin böyle oturun. Şermin.
Anne, biz artık aynı çatı altında yaşıyoruz. Aynı çatı altında ayrı gayrı olmaz.
Oğlum ben onun için demedim. Zümrüt Hanımların damak zevki bize uymuyor. Biz de onların yemeklerini sevmiyoruz. Yani kimse kimseye mecbur kalmasın diye dedim ben.
Anneciğim, o zaman biz de birbirimize alışmaya yemeklerden başlarız.
Yeşimciğim, sofra hazır. Annen senin de aşağı yemeğe inmeni istedi.
İnanmıyorum ya. Utanmadan bir de yemeğe mi çağırıyor hala? O Zümrüt Hanım'a söyle. Yemeğe falan gelmiyorum ben.
Sen de mi? Kerem de aynı şeyleri söyledi.
Haksız da sayılmayız dadı.
Peki öyleyse.
Zümrüt Hanım, Kerem Bey ve Yeşim Hanım yemeğe gelmeyeceklerini söylüyorlar efendim.
İzninizle. Ben bir çocuklara bakayım. Ben yemeğe geldiği haber yolladığında geleceksin Yeşim. Çabuk toparlan ve yemeğe in.
Artık senin sözünü dinlemek zorunda değilim.
Öyleyse eşyalarını topluyorsun ve bu evi terk ediyorsun küçük hanım. Hadi. Ne o? Gidecek bir yerin olmadığına göre bu evin kurallarına uyacaksın. 2 dakika içinde kardeşini de alıyorsun, masaya geliyorsun. Çabuk! Birazdan masada olacaklar. Çınar, geçen gün bir araştırma ile ilgili bir şeyden bahsediyordun. Ne oldu o komiser arkadaşın?
Açıkçası ilgilenmeye fırsat bulamadım.
Mümkünse ben de görüşmek istiyorum arkadaşınla.
Tabii.
Kemal'in ölümüyle ilgili bildiklerim ve anlatacaklarım belki sonuca ulaşmasına yardımcı olur. Gerçeklerin ortaya çıkması gerekiyor, değil mi? Kocamın neden öldüğünü, buna neyin ve kimin sebep olduğunu bilmek istiyorum. Suçluların ortaya çıkması gerekiyor.
Haklısınız. Yarın ararım Haluk abi, en yakın zamanda bize konuk olur. Sanırım onun da sizinle konuşmak isteyeceği şeyler vardır.
Sağ ol.
Ne yapıyorsun bu soğukta burada? Hasta olacaksın.
Delirmekten iyidir.
Ben onu bunu bilmem Kerem. Zümrüt Hanım'ın emirlerini bildirmeye geldim. Acilen yemeğe inecekmişiz.
O eve giremiyorum Yeşim. Sen nasıl bu kadar rahat olabiliyorsun ya? Ben kendimi artık bir yabancı gibi hissediyorum.
Ne yabancısı Kerem? Biz bu evde büyüdük. Burası bizim evimiz. Hadi kalk yemeğe gidiyoruz.
Ne yapacağız Yeşim? Gerçekten bu aileden değilsek ne yapacağız?
Anladım. Olanları değiştirmeye gücümüz olmadığına göre bir piç olduğumuzu kabullenmek zorundayız. Hep dışlanacağız. Bir taşkıran olmadığımız her fırsatta dile getirilecek. Hep parmakla gösterilen olacağız. Bundan kaçamayız, anladın mı?
Sence gerçek babamızı bulmalı mıyız?
Ya aradığımız adam sıradan bir adam çıkarsa düşünsene. Bütün bu taşkıran nimetlerini bırakıp sıradan bir adamın çocuğu olmak istemiyorum ben. Sen de daha fazla saçmalama. Çok içmişsin. Beynin sulanmış. Ver şunu. Hadi kalk yemeğe gidiyoruz.
Belki de annem doğru söylüyordur ha. Yani öyle bir ihtimal de var. Belki de gerçekten bu bir komplodur ha.
Ben hiçbir zaman annemin doğru söylediğini görmedim Kerem. Bu yüzden saçma sapan şeylere ümit bağlama ne olur.
Oynadığın ateş seni de yakacak. İpin bir ucu bendeyse, diğeri de sende.
Sayenizde bütün kirlerim ortaya döküldü zaten. Fazlası beni bozmaz. Ama yeğeniniz sizi gözümde fazlaca yüceltiyor. O dürüst, hak hukuktan bahseden amcasının ihaleleri nasıl kazandığını öğrenmesi gerekiyor. Gerçekleri görsün ki ayakları yere bassın.
Sıçan geçer, yol olur diye boşuna söylememişler.
Bayılıyorum sizin her konuya uygun atasözü söylemenize. Bende de bir tane var. Paçanız tutuştu değil mi?
O ihaleye kan karıştırdınız. Hem de kocamın kanını. Onu tehdit etmeseydiniz kazanamayacağınızı biliyordunuz değil mi? Kemal'i siz öldürdünüz. Yediğiniz paranın kanlı olduğunu Çınar'ın öğrenmesini istiyorum.
Kendi rezilliğini nasıl kapatacaksın? O fotoğraflar ortaya çıkmayacak mı? Ahlaksız ilişkilerinizi herkes konuşmayacak mı?
Namuslu olmak benim önceliklerim arasında değil. Ama siz her an erdemli olmanın öneminden bahsedip bu özelliğinizle böbürleniyorsunuz. Hatta cemiyetinizde ününüz böyle yayılmış. Gerçekler ortaya çıktığı zaman ben değil siz kaybedeceksiniz.